Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir yemek yapıyoruz. Tencerede kızarmış lokum gibi yumuşacık soslu baget tavuk yapıyoruz. 8 tane, 8-9 tane bagetimiz var arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Burada da körimiz, pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz, karabiberimiz, kekiğimiz, tuzumuz. Burada da salçamızı.
Tavuklarımızı böyle deldik.
Her tarafını deldik.
Evet.
Güzel pişsin, içini çeksin diye çok da güzel oluyor. Böyle mangal tadında arkadaşlar. Önce tavuklarımızı alalım anne.
Yok anneciğim, önce sosunu yapalım.
Bunların hepsini söyledim. Zaten annem de tek tek yazıyor videolarımızın altına. Evet. Tencerede lokum gibi çok güzel oluyor. Güzelce karıştırdık. Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz tavuklarınızı. Şimdi annem güzelce karıştırsın, sizlere göstereyim.
Anneciğim.
Güzelce tenceremize koyduk. Şimdi ocağımızın altında yaktık. Hiç su koymuyoruz. 5 dakika harlı ateşte güzelce suyunu salana kadar kalacak. Daha sonra altını kısacağız ve ağır kısık ateşte güzelce bagetlerimizi pişireceğiz. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Güzelce olsun, sizlere aşama aşama hepsini göstereceğim. Tavuklarımızı görüyorsunuz. Hiç su koymadığımız halde suyunu nasıl güzel saldı. 5 dakika harlı ateşte pişirdik. Daha sonra altını kıstık. Kendi ayarında, kendi suyuyla güzelce pişmeye devam ediyor. Güzelce pişsin, sizlere göstereyim. Tavuklarımız güzelce pişti. Şu şekilde göstereyim. Hiç su koymadık. Şimdi bu saatten sonra ağzı açık pişireceğiz anne, suyunu çek.
Yok anneciğim, biraz daha kapalı pişecek.
Böyle mangalda olmuş gibi, Aynen fırında yapılmış gibi çok güzel oldu.
Sonra evet, mangal tadında. Kısık ateşte 1 saat pişiriyoruz zaten. Ama gerçekten harika oldu anneciğim.
Ben yapıyorum da ondan.
Evet, ellerine sağlık.
Elimdeydi her şey çok <laughs> lezzetli. Kendim yapıyormuşum gibi. Bu güzelliğimizin biraz daha pişmesi var. Güzelce pişsin.
Evet.
Servis ederken sizlere göstereyim. Evet ve muhteşem final. Ay çok güzel olmuş anne.
Evet anneciğim.
Bu kalan tavamızın dibinde kalan yağla da makarna yapabilirsiniz. Birazcık su koyup olmaz mı anne?
Tabii ki olur anneciğim. Neden olmasın?
Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sakın israf etmeyin. Çok da lezzetli oluyor. Biz bir kere yapmıştık. Çok da beğenmiştik. Şimdi tavuklarımızı güzelce servis kasemize alalım. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar servisimiz bu şekilde yaptı annem. Çok da güzel oldu. Dilediğiniz istediğiniz şekilde sunumunu yapabilirsiniz. Mangal yapamıyoruz diyorsanız mangal tadında size tencereli baget soslu yemek yaptık. Çok da lezzetli oldu. Deneyeceklere, yapacak olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.